Hepinize selam arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlere Vencord e, Part iki çekeceğim. Vencord'da nasıl e, böyle gifli bir şekilde profilimize eklenti koyabiliriz ve böyle çıkartmaları, YouTube, Instagram çıkartmalarımızı koyabiliriz. Onu göstereceğim. Mesela YouTube'a tıkladım. Siteyi ziyaret et. Instagram'ı falan buraya koyabiliyorum. Çok güzel bir şey. Bunu şimdi size göstereceğim. İlk videomu izlediyseniz zaten Vencord'un ne olduğunu biliyorsunuz. Discord'da e, fake nitro gibi bir şey. Şimdi ilk önce plugins açıyoruz buraya. Custom. Custom yazıyorsunuz. Custom R P C. Bunu açmanız gerekiyor. Bunu açtık. Buradan. Sonra ayarlarına tıkladık. Şimdi burayı gördük değil mi? Evet, şimdi şunu yapmamız lazım. Buraya Discord, Discord, Developer, Developer Portal. Bunu açıyoruz. Şimdi buradan Application, benim burada hazırda bir şeyim var. Burada Application I D diyoruz. Bunu kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Ben zaten var. İsminizi giriyorsunuz. Benim Can. Girdim ismi. Ben buraya Welcome to my Can yazdım. Buraya yazılarımı yazmışım işte. Playing, playing, aktivite, aktivitem oyun oynamak. Custom yaptım bunu. Siz başka bir şey de yapabilirsiniz, bilmiyorum. Ee, şimdi asıl olaya geçelim. Burada nasıl yaptığımı göstereyim size bunu. Ve o butonu nasıl yaptığımı. Şimdi pardon. Açıyoruz burayı. Tekrardan custom. Burada şu Big Image Keylink. Bunu buradan sileyim mesela. Aquaman GIF. Açtım. Buradan mesela ben hangisini yapmak istiyorum? Ben bunu yapmak istiyorum. Daha deminki gibi dedim. Buradan sağ tıkladım. Görüntü adresini kopyala dedim. Geldim. Buraya yapıştırdım. Buraya yapıştırmadan önce size göstereyim. Kapattım. Burada bir şey yok. Şimdi buraya yapıştıracağım.
Yapıştırdım. Oldu. Şimdi orada küçük bir tane daha şey var. Onu da yapalım. Mesela ben buraya başka bir şey daha koymak istiyorum. Hmm, ne yapabiliriz? Ee, buradan da şunu yapalım. Şunu yapalım. Buradan resim adresini kopyaladım gene. Şimdi buradan Small Image Keylink. Buraya bunu yapıştırdık. Save dedik. Buraya bunun küçük bir tane hali geldi. Burada da bu gözüküyor. Şimdi butonları nasıl yaptığımı göstereyim. İlk önce şöyle tekrar kastım. İlk önce en aşağılara gidiyoruz. Burada buton bir. Buton birin ismine YouTube. YouTube linkini koydum. Buradan kopyaladım kendi YouTube kanalımın linkini. Buradan kendi YouTube kanalımın linkini kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Çok pardon. Buraya yapıştırdım. Instagram buraya yazdım. Instagram'dan oraya yapıştırdım. Böyle save'ledim. Sonra burada gözüküyor. Bir dakika. Save'ledim. Ama olmamış galiba. Sen onu yapayım. Ben gelmedi. Şöyle yaparsam. Niye gitti bu? Kapandı mı acaba? Bunu açıyoruz. Burada var, burada var. Şey duruyor. Ee, bu niye gelmedi peki? Şunu değiştirirsek belki değişmiştir. Kopyaladım. Yapıştırdım. Save dedim. Çıktım. Tamam, geldi. Bir hata oluşmuş. Buradan dediğim gibi öyle yapıyorsunuz. Ve de arkadaşlar böyle gelip buradan Change Decoration deyip buradan avatarımızı ee, güzelleştirebiliriz. Mesela etrafına bir şeyler koyabiliriz. Benim o kullandığım neredeydi? Benim kullandığım, benim kullandığım. Zaten Cancel deyince kalacak. Benim kullandığım bu. Siz de bulup kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.